Herkese iyi akşamlar. Kapanışa doğru YouTube kanalımıza hoş geldiniz. BIST 100 endeksine baktığımız zaman günlük bazda %0,47'lik bir negatif performans söz konusu. Bir miktarda bu da negatif görünümün etkili olduğunu görüyoruz ama iletişim ve gıda tarafındaki pozitif ayrışmada dikkat çekiyor. Özellikle baktığımız zaman burada endekse pozitif etkisi olan hisseler açısından Turkcell, Tüpraş, Ülker ve İşGEO dikkat çeken hisseler arasında bulunuyor. Bizim de biliyorsunuz teknik önerilerimiz bulunuyordu. Kozal tarafında olsun, işte Kervan Gıda ve Coca-Cola tarafında olsun teknik önerilerimiz bulunuyor. Bunları da merak eden yatırımcılar dilerlerse Trive Yatırım uygulaması üzerinden teknik önerilerimizi inceleyebilirler. Döviz tarafına baktığımız zaman dolar TL'de 30.10 bandında artık işlemlerin devam ettiğini görüyoruz. 30 seviyesinin üzerinde bir miktarda dolar TL kurunda kalıcılık sağlanmaya çalışıyor gibi bir görünüm var. Sterline baktığımız zaman 38.12 bandında işlemler devam ediyor. Euro TL'ye baktığımız zaman ise 32.74 bandında işlemlerin devam ettiğini görüyoruz. Bu taraf bir miktarda geri çekilme etkisi hakim. Gram altına baktığımız zaman 1970 bandında işlemler gözüküyor. Gram altına da ons bazlı geri çekimin etkisi olarak bir miktar geri çekim hareketinin etkili olduğunu söyleyebiliriz. Küresel tarafta bir miktar dolar endeksinin bu 103 bandı üzerine doğru hareketleri ve ABD 10 yıllık tahvil getirisinin özellikle %4 bandının üzerinde kalıcılık sağlama hareketleri takip ediliyor. Dolar endeksindeki bu yukarı yönlü hareketlik ve ABD tahvil getirilerindeki yukarı yönlü hareketlerin etkisiyle biz Wall Street endekslerinde vadeli tarafta aşağı yönlü hareketlerin etkili olduğunu gördük diyebiliriz. Bu aşağı yönlü hareketlik son dönemlerde altın tarafında da biliyorsunuz aşağı yönlü hareketlerin devam etmesini sağlıyor. Özellikle bu 2058 dolar direnci vardı yukarıda. Bu 2058 dolar direncinin alınan tepki hareketlerinin devam ettiğini gördük diyebiliriz. Euro dolar paritesi de bir miktar daha güçlenen dolar temasının etkisi ve biliyorsunuz bazı ECB üyelerinden Şahin Ton'da yine mesajlar gelmeye devam etti. Açılış yayınlarımızda da bahsetmiş olduğumuz üzere bu Şahin Ton'da da mesajların etkisiyle bir miktarda aslında yukarı yönlü hareketlilik göstermesi beklenirken bu Şahin mesajların tam tersi olarak dolar endeksinin ağırlık kazanmasıyla aşağı yönlü hareketlilik etkili oldu diyebiliriz. Sterlin dolar paritesi de bir miktar hafif yataya yakın geri çekim hareketin etkili olduğunu akşam saatlerinde söyleyebiliriz. Tabii ki altın tarafındaki baskılanma hareketine paralel olarak bir miktar daha gümüş tarafında baskılandığını görüyoruz. Onun dışında petrol tarafı bir miktar hareketli. Petrol tarafında bir miktar daha burada Kızıldeniz'deki tedarik zincirlerindeki aksama ve bazı ünlü petrol şirketlerinin burada geçişi ve transferi durdurduğuna yönelik yani haber akışları yukarı yönlü hareketlerin etkili olmasını sağladı. Brent tekrar gittikte %1'lik bir %1'e yakın bir mum yaktı. Bundan dolayı da petrol tarafı da yakından takip ediliyor diyebilirim. Kapanışa doğru piyasalar ile ilgili aktaracaklarım bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz videomuzun aşağısındaki beğendim butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Herkese iyi günler dilerim. Hoşça kalın.